Olduğumuz KamuÇerçeve Protokolünde belirtmiş olduğumuz taban ücretin 1800 liraya çekilmesi ve %50 zam bir lütuf değil, bir rica değil, bu bir zorunluluktur.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Bizler savunma sanayi işçileri olarak meşru haklarımızı kullandığımızda sadece bir fabrikanın değil, ülkenin güvenlik kapasitesinin zarar göreceğinin bilincindeyiz ve dolayısıyla işlerimizin başındayız. Ancak asgari ücretin bir tık üzerinde almış olduğumuz ücretlerle bu iş yerlerinde iş barışını sağlayamazsınız. Dolayısıyla ürettiklerimizin karşısında hak ettiğimiz ücret neyse sizlerden bunu istiyoruz. Sizlerden sadaka istemiyoruz. Ürettiğimiz karşılığı neyse o ücreti talep ediyoruz.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.